Evet, merhabalar değerli dostlar. Dün iki tane video paylaştım kanaldan. Bir tanesi Zorlu'da bir kafede oturuyordum. Cup of Joy benim hep gittiğim bir yer. Efendim işte orada çok gürültü varmış da nasıl orada çekmişsin de saygısızlıkta vesaire. Yani zarftan hoşlanıyor insanlar. Demek ki mazruftan hoşlanmıyorlar. Yani içerik bakmıyor. Ben dinledim, birçok kişi de dinledi. Gayet de güzel dinlemişler. Fakat herhalde insanlar böyle kalabalık ortamlarda bunu kendi mikrofonları, yani kulaklık koymadan cep telefonlarının mikrofonlarından dinliyorlar. Dinlemeyin arkadaş, bir kere başkası dinlemek mecburiyetinde değil bunu. Kulaklıkla dinleyin. Kulaklıkla dinlediğiniz zaman kalabalık ortamlarda çok daha rahat duyuyorsunuz. O kadar gürültünün arasında zaten allame-i cihan olsa size dinletemez. İkincisi, Mahfi Eğilmez Hoca ile Işın Çelebi Hoca'yı ağırladım. Vay efendim üniversitede nasıl oturtmuşsunuz da yan yana da işte yanlış oturma şekli de vesaire de. Bu da komik geldi bana. Bu da işte yani söyleyecek lafı yok ama bir şey söylemek isteyen insanların enteresan bir yaklaşımı. Bakın ben şimdi sessiz olarak oturuyorum. Hala bakıyorum efendim oy sayımı Amerika Birleşik Devletleri'nde devam ediyor. Bu arada piyasalar coştu. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve diğer büyük borsalarda ciddi yükselişler var. Yani şöyle bir şey, Trump'ın kaybettiğine dair intibalar yoğunlaştı. Trump Pensilvanya'da itiraz ediyor. Şimdi baktım Pensilvanya'da Trump bayağı iyi gidiyordu. Acaba neye itiraz ediyor diye. Meğerse mektupla verilen oylar orada çoğunlukta. Şu an yani bu videoyu çektiğim an itibariyle 110 bin civarında bir farka kadar indi. Bu arada 300 binden fazla da sanıyorum mektupla gelen oy var. Daha sayılmamış ve Trump'ın oy verenleri direkt sandıkta veriyor. Çoğunlukla Biden'ın oy verenleri de eyaletlere mektupla göndermiş. Bu arada Trump'ın posta idaresinin ödeneğini seçimlerden önce kestiğini de unutmayın. Bu arada Amerikan İç Savaşı'nda bile askerler oy atmışken askerlerin oy atmasını engellemeye çalışması da bu seçimde Trump'ın yaptığı hatalardan en önemlisi olarak göze çarpıyor. Trump'ın başka hataları da var. Hani gitmekte olan kişinin tam belli değil ama gitmekte olan kişinin arkasında teneke çaldırmak gibi olmasın ama Trump mesela eski cumhuriyetçi başkanlara ve onların yönetiminde görev alanlara salak dedi mesela.
Yani bu kayıtlara düşmüş bir şey. Aptal, beceriksiz vesaire gibi kelimeler kullandı. Irkçı söylemleri var. Kadınlarla alakalı tuhaf söylemleri var. Bununla beraber Amerika'nın öz değerleriyle alakalı birçok şeye çelişti. Ve aileyi de kayırdı. İşte damadını aldı. Ondan sonra dış işlerinden sorumlu danışman yaptı. Efendim işte kızını hazırladı. Ondan sonra eşini belki başkan yardımcısı yapacaktı. Hatta Mike Pence'ten kurtulmak bile istemişler. Ben söylemiyorum. John Bolton'un kitabında var. Yani Mike Pence zaten evangelist oyları getirmiyor. Evangelist oyların gideceği başka bir yer yok. Biz onun yerine işte Birleşmiş Milletler'de bir hanımefendi şey var, büyükelçi var. Biz onu yapalım. Yani Başkan Trump olsun, başkan yardımcısı da adayı en azından bir kadın olsun diye böyle planlar içindelermiş. Bunlar işte ters tepiyor gördüğünüz gibi. Biden ülke genelinde sanıyorum Hillary Clinton'ın geçen seferki oy farkından da fazla bir fark attı. 3 milyonu geçmiş oy farkı. Hatta 4 milyona da yakın. Böyle olduğu gözüküyor. Hatırlarsanız daha önce demiştik ki bu oy farkı hani böyle 3 milyonu falan geçerse bunun Amerikan seçim sistemiyle bile terse çevrilmesi çok imkansız hale gelir. Enteresan mesela Georgia eyaletinde Trump hızlı bir şekilde önde giderken bir baktık ondan sonra Biden yakalayıverdi. Sanıyorum çok da az bir zaman kaldı bu oyların sayılması bitmesine. Bir yandan da televizyona bakıyorum. Şimdi enteresan. Bakın biz bu yüzyıla neyle başladık? Bill Clinton 2001 yılında görevi devretti. 2001 yılında görevi devrederken hadi diyelim ki 1,5-2 yıl yeni milenyumda başladı. Hemen arkasından oğul Bush geldi. Baba Bush biliyorsunuz bir dönem yapmıştı. Ardından Clinton iki dönem yaptı ama 2000 yılının sadece 1,5 yılına tesir etti. Oğul Bush iki dönem yaptı. Yani tam 8 yıl. 8 yılın ardından Obama 8 yılla geldi. Sonra Trump geldi. Trump 4 yılla. Yani şunu diyeyim size çok net. Cumhuriyetçiler eğer Trump bir kere daha seçilseydi 21. yüzyılın başına damga vurmuş olacaklardı. Yani en uzun dönem Cumhuriyetçiler yapmış olacaklardı. Şimdi gelinen noktada acaba demokratlar hem başkanlık koltuğunu hem de kongreyi, yani hem senato hem de temsilciler meclisini ele alabilecekler mi? Yani hepsini birden kazanabilecekler mi? Buna mavi dalga deniyor. Blue wave. Olur mu olmaz mı bilmem. Yani daha şu an biraz şüphe var. Ama işte Trump sürekli dava açıyor. Yani o eyalette dava açıyor, bu eyalette dava açıyor. Artık anlıyorum ki işi yenilgi kıvamından ağır yenilgi kıvamına getirmemek için bunu yapıyor. Yani ben direndim, gördünüz mü diye. Çünkü bunun açıklamasını yavaşlatmak istiyor. Sanıyorum Pensilvanya'da üst mahkemeye başvurmuş. Hatta Amerikan Yüksek Mahkemesi'ne de başvurmuş ama Amerikan Yüksek Mahkemesi demiş ki ya arkadaş daha bitmedi seçim. Oylar bir sayılması bitsin. Sen ilk önce eyalette yüksek mahkemeye başvur. Orada tersine bir karar çıkarsa o zaman bize müracaat hakkın var elbette diye. Yani yargı yolu var. Elbette şikayet etme hakkı var ama öyle oy farkları var ki yani bunların şikayetle geçilmesi mümkün değil. Yani İstanbul seçimleri gibi değil yani Amerika'daki seçimler. Herkes ne yaptığını biliyor. Bu arada Pensilvanya'da kameralar nezaretinde oylar sayıldığı için hani neyine itiraz ediyor onu da anlamadım. Şimdi gelinen noktada dediğim gibi piyasalar coştu. Türkiye'de dahil olmak üzere birçok ülkede ulusal paralar en azından bir kısım değer kazandı. İşte dolar biliyorsunuz 8.50'nin üzerine çıkmıştı. Şimdi şu an bu videoyu doldururken işte 8.42 civarlarında. Ama tabii ana meselelerimiz bitmedi. Yani herhangi bir şekilde bir başkanın gelmesiyle, yani bir kırlangıçla bahar gelmez diyeceğim. Yani bir başkanın gelmesiyle elbette ekonomide baharlar olmayacak. Çünkü Türkiye'nin dış kırılganlığı var, dış borcu var. Türkiye'nin halletmesi gereken diplomatik meseleler var. Amerika ile arasının bozuk olduğu birçok konu var. Kim diyor ya bu Trump'la aramız sanki süt limanmış gibi. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında herhalde 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan beri en kötü dönemi yaşıyoruz. Yani bunda bizim de katkımız var. O ayrı mesele ama hakikaten berbat bir dönem. Yani Trump sadece ekstradan bize kötülük yapmasını şahsi çabalarıyla önleyen, boynunu uzatan bir adam oldu. Ha, Biden bunu yapar mı yapmaz mı, ne gibi bir motivasyonu var onu bilemem. Ama şunu net olarak söyleyeyim. Şu an itibariyle dünya borsaları coşarken işte bizim borsamız da bugün itibariyle %1 kapanışla tamamladı. Normalde ben bu videoları cuma akşamları çeker size hafta sonu olarak hafta sonu seyredin diye YouTube'da paylaşıyorum ama bu sefer Perşembe gecesinden yapayım bunu dedim. Çünkü anlaşılan bu pilav daha çok su kaldıracak. Herkes bekliyor oylamanın sonucunu. Ama Biden da gelse, Trump da gelse bir şey fark etmeyecek. Bizde epey bir mesele var. Yani bu Suriye meselesinden İsrail meselesine, S-400'lere, KATSA yaptırımlarına, yani biliyorsunuz bu Ruslarla işbirliği yapanlara yaptırım ondan sonra cezası veriyor Amerikalılar tek başlarına. İşte Türkiye yaptırımını Trump engelliyordu ama orada bekliyor. Yani sonuçta Oval Office'e oturduğu zaman Biden ne yapacak, nasıl bir motivasyonla davranacak bunu şimdiden kestirmek zor. Bu arada Trump'ın yemin törenine kadar ne yapacağını da bilmiyoruz. Yani başkan değil ama Ya birçok şey yapabilir. Çünkü başkan sonuçta. Yani ahlaki nosyonları olmayan bir adam olduğu için tuhaf işlere de imza atabilir. Mesela ben bugün şaka yaptım Ahu Özyurt'a. Ya dedim Beyaz Saray'ı mesela renovasyon faaliyeti başlatırsa, inşaat başlatıp Biden'ı Oval Office'e oturtmak istemezse. Olur olur. Yani ilginç bir adam çünkü her şeyi yapabilir. Ama bu Trump aşıkları var. Onlara bu sabah TV100'de de bir örnekle, yani bu kadar aşık olmayın dedim. Çünkü adam hakikaten ne yaptığını ne dediğini bilmiyor. Mesela bir NATO toplantısında durup dururken bir laf atmış ortaya. Danışmanlar diyor ki ya biz anlamadık ne dediğini ama büyük ihtimalle o da bilmiyordu ne dediğini diye. Yani bu şekilde şaka yapılan, iniş çıkışları olan, öfke nöbetleri geçiren, kafası dik, kafası dik derken dik kafalı daha doğrusu. Yani başı dik değil de dik kafalı. Askerlerin özellikle savunma ve nasıl diyeyim, bu savunma sanayi ve başka ülkelerdeki konuşlanmayla alakalı fikirlerini hiç dinlemeyen, onları önemsemeyen, sürekli aşağılayan bir adam. Şimdi dolayısıyla Amerikan sistemi şu an itibariyle hani vatandaş ne derse desin onu süpürmek üzere öyle gözüküyor. Ha Biden, nereden tanıyayım Biden'ı? Biden'ı ben Orta Doğu'daki birçok toplantıda, özellikle Ürdün'de gerçekleşen Dünya Ekonomik Forumu'nun olağanüstü toplantılarından tanıyorum. Beraber yan yana konuşma yapmışlığımız da var. Nasıl bir adam? Vallahi bana biraz gevşek bir adammış gibi geliyor. Çünkü o iyi bir Orta Doğu uzmanı, Türkiye'ye en çok gelen siyah Amerikan siyasetçilerinden bir tanesi. Ama bana hep böyle fikirleri gevşek, biraz fazla demagoji yapan, iyi bir demagog, biraz böyle post-truth dediğimiz, işte Yalın Alpay'ın kitabında bahsettiği safsata siyaseti yapmaya meraklı bir adam. Biliyorsunuz bu kakafoniyle geçen bir başkan adayları söz düellosu vardı. Orada gerçekten yani üslubuyla da ben de pek göz doldurmadı. İnşallah beni yanıltır. Ama gelinen noktada net olarak gözüküyor ki Biden da seçilse, Trump da seçilse Türkiye ile Amerika'nın halletmesi gereken ciddi meseleler var ve bizim kırmızı çizgilerimizle Amerika Birleşik Devletleri'nin öncelikleri uyuşmuyor. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Tabii konuşarak, diplomasiyle bunların bir kısmını halledebiliriz ama yani yüksek perdeden konuşmayla gidemeyeceğiz. Dediğim gibi Halk Bankası davasından tutun da efendim Libya'daki meseleye, Doğu Akdeniz'deki meseleye kadar Amerikalılarla çatışıyoruz. Ama Amerikalıların esas düşmanı Rusya değil. Hani Biden gelecek. Dolayısıyla Ruslarla ondan sonra mücadele verecek. Dolayısıyla Biden'ın Türkiye'ye ihtiyacı var. Hayatta duyduğum en büyük palavra bu. Yani palavra bir tez. Amerikalıların ekonomik olarak düşmanı Çin. Yani bu Amerikan devleti bunu kabul etti. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri sivil teknolojilerde geri gidiyor Çin'e göre. Ve bunu da başat güçte demeyeyim ama hani zorbalıkla bunu durdurmaya çalışıyor. İşte Huawei'ye yaptıklarını falan görüyorsunuz. Biliyorsunuz Çin Başkanı Bir açıklama yaptı Xi. Ve Çin dedi milli gelirini göreceksiniz 2030'a kadar ikiye katlayacak dedi. Böyle bir acayip bir bilgi verdi. Yani gözdağı veriyor. Peki Amerika'nın siyasi ve askeri düşmanı kim? Rusya değil. İran. İran'ı kafaya taktı. Yani cumhuriyetçiler de gelse, demokratlar da gelse Amerikan devletinin iki tane hedefi var. Ha, cumhuriyetçiler bunu böyle sertlikle, zorbalıkla yapmaya çalışıyor. Demokratlar başka usullerle yapmaya çalışıyor. Onu bir kere söyleyeyim. Ama Putin'le alakalı meseleye gelince Putin'le Amerika şöyle müzakere ediyor. Putin çizgiyi aşınca onu bir itekleyip çizgisine geri gönderiyorlar. Yani çünkü biraz abartıyor. Özellikle deniz aşırı operasyonları, işte İngiltere'ye gidip eski ajanları ve kızını zehirlemeye kalkışmak, ona buna suikast düzenlemek falan işte hep işte bu Putin ve gizli servisin ve mafyanın beraber işbirliğiyle yaptığı mafyanın altından çıkıyor. Bunu artık ayan beyan herkes biliyor. Gazeteler yazıyor, o yüzden söylüyorum. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere ortak bir anlayışla geri püskürtüyorlar Putin'i bir kısmı veya da ilerlemesini engelliyorlar. Ama Rusya ile Amerika'nın ortak noktası Çin. Yani bu çok net gözüküyor. O yüzden Çin'le uğraşmaya devam edecekler. Umarım daha serbest bir ticaret politikası olur. Çin'i demokratlar kapitalizmin dalgalarıyla yumuşatmaya çalışırlar. Başka türlü değil. Ama İran büyük ihtimalle büyük bir renovasyona gidecek. Çünkü bu iş başladı. Yani İran'ı o şekilde orada bırakmayacaklar. İsrail de buna ısrar ediyor. Yani Türkiye bulunduğu coğrafyada Biden da gelse, Trump da gelse büyük değişikliklere gebe olacak bir coğrafyada bakalım ne yapacak? Şimdi aklımda iki tane soru var. Bunu dün de sordum. Bir, Amerika'nın emelleri belli. Şimdi bu emelleri durdurma gücü var mı Türkiye'nin? Yani şüpheli. O zaman beyhude bir işle uğraşacağını Türkiye bu ortaya çıkan eylem planına mesafeli bir yerden seyredip bunun sonuçlarının, muhtemel sonuçlarının daha doğrusu gözlemlenerek, senaryolar üreterek Türkiye'nin lehine, Türk vatandaşının lehine, Türk milletinin lehine neler çıkarabilirim diye mi uğraşacak? Yoksa bodoslamadan bunlar bana ters deyip Amerika'yı engellemeye mi çalışacak? Ya da bununla alakalı kavgalara şimdiden ben razıyım, ondan sonra el mi yaman bey mi yaman diyecek. Tabii bu önemli bir soru. Yani neyin Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatine olduğunu iyice bir düşünmek lazım. Yani bunları engelleyecek miyiz? Gücümüz varsa. Eğer engelleyecek gücümüz yoksa ortaya çıkan bu dalgadan biz Türk milletine nasıl bir fayda sağlarız diye düşünmek lazım. İşte o yüzden bu dolardı, euroydu, faizdi falan bütün bu meselelerin yanında çok fazla önemli değil. Ha, doları, euroyu tabii ki soruyoruz. Neden? Çünkü veya Trump'ın ya da Biden'ın seçilmesi bizi niye bu kadar etkiliyor? Tabii bizim ülkemizde mesela adaletle, eğitimle, hak ve özgürlüklerle alakalı zayıflıklar var.
Yani mesela şöyle bir şey, biz o kadar adaletliyiz ki Türkiye'de mahkemelerde aynı konularda hep aynı kararlar veriliyor. Bir mahkeme öyle, bir mahkeme böyle vermeyecek, göreceksiniz. Biz adaleti en üst seviyeye çıkaracağız dediğimizde herhangi bir yabancı ülkenin yanlış yapıyorsunuz diye bize ikaz etme durumu var mı? Yok. Niye desin ki yani zaten modern bir şey söylüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki Türkiye Cumhuriyeti'ne bak, aferin adamlara, adaleti, hukukun üstünlüğünü en üst mertebeye çıkardılar. Vatandaşlar hak ve özgürlüklerini huzur içerisinde onlar icra ediyorlar vesaire diye. Peki eğitim seviyesini üst düzeye çıkarmakla bir engel var mı? Normalde yok. Yani biz şunu diyeceğiz ya kardeşim, ben bu eğitim seviyesini aşağı düşürmek istemiyorum. Benim kırmızı çizgim bu. Bunu en üst mertebeye çıkaracağım. Bilimi, sanatı, efendim işte çarpıcı, sıra dışı marifetleri destekleyeceğim ben. Ya kim buna karşı çıkar zaten? Yani bunun ne Trump'la ne Biden'la bir alakası yok. Hiç kimse de bizi engellemeye falan kalkmaz. Aferin, iyi yapıyorsunuz der. Peki hak ve özgürlükler, yani asların üstlere ya arkadaş ben bu benim kafama yatmadı, bu olmaz demesi veya hükümetin herhangi bir icraatına bir söz söylendiğinde buna kızılmaması ve aksine ya anlat bir dinleyelim gel dediğinde ya hangi ülkenin başkanı buna karşı çıkacak? Yani Türkiye'nin gücü parasından geçmeyecek. Türkiye'nin gücü Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi olan kadın ve erkeğin eşitliğinden geçecek. Efendim hukukun üstünlüğünden, ekonomik özgürlüklerden vesaire geçecek. Şimdi bunları yapmak yerine abi işte Trump gelirse iyi olur, Biden inşallah gelmez tarzında yaklaştınız mı? O zaman kendi meselelerinizden uzak duruyorsunuz. Kendinizle yüzleşmek istemiyorsunuz demektir. Yahu Türkiye Cumhuriyeti çok zengin değil. Türkiye Cumhuriyeti lüks içinde yaşayacak bir gücü de yok. Bunu yapmaya çalışıyor. Komik oluyor. Gücü yok böyle bir şey. O zaman Türk insanını diğer ülkelerden farklı gösterecek olan ya da farkını ortaya çıkaracak olan şey ne? Belli. Kendi öz değerlerini yukarıya çıkarmak. Aynı zamanda unuttuğu bu ahlakı, vicdanı, efendim mertliği önemli olan ve mutluluğu, huzuru, kafa dinginliğini ortaya çıkaracak bazı unsurları göstermemiz lazım değil mi? Ama yapmıyoruz. Bunun yerine işte köprü yap, ona bina dik, ondan sonra ortada yeşil alan bırakma, ondan sonra dünyada 2020'de deprem olsun, 4'te 3 bizim insanlarımız ölsün toplam ölü sayısının içerisinde. Ondan sonra işte fay yasası gibi bir şey çıkar. Ondan sonra yüzlerce yasa çıkar. Sonra beğenme, onları bir daha çıkar. Bu olmuyor yani. Böyle öyle olduğu zaman işte ne oluyor? Hepimiz dönüp dolaşıp neye bakıyoruz? İşte Biden mı seçilecek, Trump mı seçilecek? Bize ne ya diyemiyoruz. Niye? Çünkü bizim kendi özdeğerlerimizi yükseltecek, Zengin ulusların yanında ya da büyük ulusların çok nüfuslu olan ülkelerin yanında Türkiye'yi farklı kılacak olan adalet, hak ve özgürlükler ve eğitim konusunda hiçbir şey yapmıyor olmamız. Yani Türkiye'de inanın hani adalet yok. Sadece adalet mahkemelerde değil. Aynı zamanda sokakta da yok. Herkes birbirine kötü davranıyor, adaletsiz davranıyor, insan kayırıyor birbirine. Performansı olan gençlere terfi vereceğimize, maaş zammı vereceğimize, gözümüze hoş gelen, ondan sonra veya bizi sürekli sabahtan akşama bizi övenlere ondan sonra gidip yönetici yapıyoruz vesaire. Bunları yapmıyor muyuz? Yapıyoruz tabii. Yani herkes birbirine haksızlık yapıyor. Hastanenin yanından geçerken kornaya basıyor. Körlerin işaretlenmiş yürüme alanlarının üstüne araba park ediyor. Bunları biz yapıyoruz. Bunlar ciddi bir ahlak ve eğitim sorunu. Kolon kesmeymiş. Ya kolonu kesen adam kolonu kestiğini bilmiyor mu? Kolonu kesen kişi bir uzman, kendi işinin teknikeri. Nasıl bir ahlak ve vicdan var ki sende sana kolonu gidip kesiyorsun ve kolonu kestiğini de biliyorsun. Ama şöyle demiyorsun. Ya ben kolonu kestirmeyin bana siz, ne acayip adamlar, katilsiniz siz. Ben sizi şikayet edeceğim demiyor. Niye? Kolon kesip para alacak. Kafaya bak sen. Ya bunun siyasetin ne kabahati var bunda? Siyasetin çok kabahati var ama bunda yok. Ahlaksızsın sen kardeşim. Böyle bir ülkede yaşadığınız zaman ne oluyor? Trump mı seçilecek? Biden mı seçilecek? Dolar ne olur? Euro ne olur? Faiz ne olur diye düşünüyorsun. Kimse de kabahati kendinde bulmuyor. Çok ilginç bir ülke burası. O yüzden İzmir'deki depremin hala acısı ve öfkesi içimde. Yani kolon kesmek ne demek? Ya kolon kesmek bugün o Miktat Hoca söyledi, kafa kesmek gibi bir şey. Yani aynı suç. Cinayet bu. Ama dediğim gibi tamam, mağaza sahibi bunu yapıyor. O ahlaksız. Kat Malikler Kurulu Başkanı da gözünü çevirmiş bakmıyor. Kolonu kesen kişi ahlaksız değil mi peki? Bir numaralı suçlu o değil mi ya? Sen mesleğinin kabiliyetini ve bütün gücünü cinayet için kullanıyorsun. Ve demiyorsun ki ya benim kestiğim şey kolona, haberiniz var mı demiyorsun. Niye? Para alacaksın. Çünkü sen kolon kesmecisin. Kim bilir kaç tane apartmanın kolonunu kestin. Bu kadar basit. Ondan sonra neyi konuşuyoruz? Dolar ne olur? Euro ne olur? Faiz ne olur? Kısır döngüye düşeriz. Kendi kendine yetmeyi bilmeyen, o yüzden zenginleşmeyi düşünen, bunun için ahlakı, vicdanı yerle bir etmiş bir kocaman toplumun ondan sonra fokus alanı, odaklı alanı dolar, euro, faiz, altın, gayrimenkul falan olur. Bak konutları nelere dikmişler. İnsanlar da oradan ev almış. Kardeşim hisse senedi alan bunun riskini taşıyor. Faiz enstrümanına koyan bile bir risk var. Neme lazım yarın sabah ne olur bilmiyor. Sen konut aldın.
Efendim aşağı dükkan açılsın diye kolon kestiriyorsun. Hadi bilemedin, o kolonu kestiren sen değilsin ama farkındasın. Hala kiracını o evin içinde tutuyorsun. Bu nasıl kafaya? Ya kardeşim, her yatırımın bir riski var. Senden kaynaklanmayan bir risk oldu. Sen kolonu kesene dava aç. Tazminatınla zararını almaya çalış yani. Bu kadar basit. Ama sen o evin içinde onları tutarak ne yapıyorsun? Cinayete davetiye çıkarıyorsun. Sen de suçlusun bundan. Değerli kardeşim, sen de suçlusun. O yüzden böyle bir memlekette herkes deli gibi para kazanmayı düşünürse ne ahlak, ne eğitim, ne adalet konuşulur. Konuşulan dolardır, eurodur, faizdir. O zaman durup bakarız biz de Biden mı seçildi, yok Trump mı seçildi? Trump kazanırsa dolar ne olur? Biden kazanırsa dolar ne olur? Hadi canım sen de ya. Artık bırakın bu işleri. Yani o yüzden her gün bu yorumu yapmaktan da sıkıldım ama yapısal reformları biz icra etmeden, ortaya çıkarmadan bu ülkenin bir yere gitmesi imkansız. O yüzden sen Trump'a bak, Biden'a bak, benim baktığım yerlerde başka yerler. Kimse kusura bakmasın. Hadi hepinize hoşça kalın diyorum. İyi hafta sonları.